Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Ekinoks ve Solstis tarihlerini yani yirmi bir Mart yirmi üç Eylül ile yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihlerinde yaşanılan durumları göreceğiz. Ekinoks ve Solstis günlerinde dünyanın konumu şu şekildedir. yirmi bir Mart ekinoksunda güneş ışınları ekvatora dik gelmektedir. yirmi bir Haziran solstisinde güneş ışınları yengeç dönencesine dik gelmektedir. yirmi üç Eylül ekinoksunda güneş ışınları ekvatora dik gelmektedir. yirmi bir Aralık solstisinde güneş ışınları Oğlak dönencesine dik gelmektedir. Şimdi bu durumların detayını görelim. Önce solstisler. yirmi bir Haziran durumu. Dünyanın yirmi bir Haziran'da yörüngesindeki konumu yanda gösterilmiştir. Bu tarihte yaşananlar şunlardır. Yengeç dönencesi güneş ışınlarını öğle vakti dik açıyla alır. Bakınız görselde. Yengeç dönencesinde yatay bir düzleme dik bir şekilde yerleştirilen cismin öğle vakti gölgesi oluşmaz. Çünkü güneş ışınları dik açıyla geliyor. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi başlar. Dolayısıyla güney yarımkürede kış mevsimi. Aydınlanma çemberi kutup dairelerine teğet geçer. Yani bakın. Kuzey yarımkürede en uzun gündüz yaşanır. Dünyada güneyden kuzeye doğru gidildikçe gündüz süresi uzar. Şu şekilde kuzeye doğru gidildikçe gündüz süresi uzuyor. Kuzey Kutup Dairesi'nde yirmi dört saat gündüz yaşanıyor. yirmi bir Aralık durumunda ise dünyanın yirmi bir Aralık'ta yörüngesindeki konumu yanda gösterilmiştir. Bu tarihte yaşananlar şunlardır. Oğlak dönencesi güneş ışınlarını öğle vakti dik açıyla alır. Bakınız görsele. Oğlak dönencesinde yatay bir düzleme dik bir şekilde yerleştirilen cismin öğle vakti gölgesi oluşmaz. Kuzey yarımkürede gölge boyunun en uzun olduğu gündür. Çünkü güneş ışınlarının en düşük açıyla geldiği tarihtir kuzey yarımküreye. Kuzey yarımkürede kış mevsimi başlar. Güney yarımkürede yaz mevsimi. Aydınlanma çemberi kutup dairelerine teğet geçer. Bakınız görselde. Kuzey yarımkürede en kısa gündüz yaşanır. Aydınlanma çemberinin geçtiği yerlere bakarsak daha net anlaşılır. Dünyada kuzeyden güneye doğru gidildikçe gündüz süresi uzar. Bakınız.
Kuzey Kutup Dairesi'nde yirmi dört saat gece yaşanır. Günün tamamı karanlıkta. Güney Kutup Dairesi'nde de yirmi dört saat gündüz yaşanır. Gelelim ekinoks tarihlerine. yirmi bir Mart durumu. Dünyanın yirmi bir Mart'ta yörüngesindeki konumu yanda gösterilmiştir. Bu tarihte yaşananlar şunlardır. Ekvator güneş ışınlarını öğle vakti dik açıyla alır. Bakınız görsele. Ekvatorda yatay bir düzleme dik bir şekilde yerleştirilen cismin öğle vakti gölgesi oluşmaz. Ekvatora eşit uzaklıktaki noktalarda aynı boyuttaki cisimlerin gölge boyları birbirine eşit olur. Kuzey yarımkürede ilkbahar mevsimi başlar. Aydınlanma çemberi kutup noktalarına teğet geçer. Dünyanın tamamında gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir. Yine aynı boylam üzerindeki noktalarda güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Bu tarihten sonra kuzey yarımkürede gündüz süresi gece süresinden uzun olmaya başlar. Çünkü yirmi bir Haziran'a doğru yaz mevsimi başlamış olacak. yirmi üç Eylül durumu. Dünyanın yirmi üç Eylül'de yörüngesindeki konumu yanda gösterilmiştir. Bu tarihte yaşananlar şunlardır. Ekvator güneş ışınlarını öğle vakti dik açıyla alır. Ekvatorda yatay bir düzleme dik bir şekilde yerleştirilen cismin öğle vakti gölgesi oluşmaz. Yine ekvatora eşit uzaklıktaki noktalara eşit uzunlukta iki cisim konulduğunda gölge boyları birbirine eşit oluyor. Kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi başlıyor. Aydınlanma çemberi yine kutup noktalarından teğet geçiyor. Dünyanın tamamında gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir. Aynı boylam üzerindeki noktalarda güneş aynı anda doğuyor, aynı anda batıyor. Bu tarihten sonra kuzey yarımkürede gündüz süresi gece süresinden kısa olmaya başlar. Bu dersimizin sonuna geldik. Başka bir derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.